Milletvekili var abisi.
600 tane var. 355'i e, Millet yok. Millet İttifakı'nın.
Cumhur İttifakı.
Cumhur İttifakı'nın.
Ekonomi çok güzel.
Bir dakika abi. Devam ediyoruz milletvekilinden abi.
Evet abi.
Peki abi sen milletvekili olsaydın e, hangi önergeleri verirdin meclise?
Ben eğitim için verirdim abi. Çünkü çok büyük sıkıntılar çekiyoruz. Yani şu anda okuduğum okulda sınıf 48 kişilik. Yani bir eğitim ortamı ol- olmadığını düşünüyorum ben. Ne yazık ki abi.
Ekonomi çok güzel abi.
Memnunsun yani.
Ekonomi çok güzel.
On numara mı?
Bak döverim bak seni.
10 numara. Ne diyorsun lan sen?
Kolay gelsin.
Eyvallah baba. Mecliste kaç tane milletvekili var?
Abi bayağı olması lazım da tahmini bir sallama yaparsam 300 diyorum.
Yok abi. Onu değil.
Değil mi?
Değil. Bir daha salla baba.
Daha mı fazla? Daha mı fazla onu söyle. Daha fazla.
Fazla.
550 diyorum.
Çık abi.
Abi çok kötüymüş bu durum.
<laughs> gel buraya gel. Nasıl bilmiyorsun? Ne biliyorsun sen? <laughs> Merhaba. Merhaba. Gel abisi. Mecliste kaç tane milletvekili var?
650 miydi abi?
Yok abi. İn abi aşağı.
Değil mi? İneyim mi?
İn.
5, 550 miydi?
Çık abi.
600.
Eyvallah. Kimdeyim? Nasılsın?
İyiyim siz nasılsınız?
Gelin böyle ortaya.
Geldim.
Üçünüz bir araya gelin.
Tamam geldik.
Geldik abi.
Evet. Tamam yeter kal orada.
Tamam kaldım.
Kımıldama bak yakarım ha.
Abi bir şey diyeceğim.
Abi sus dinleme beni.
Sus bir dinle.
Mecliste kaç tane milletvekili var?
Nerede?
Bizim evde.
600. Abi 600.
Kopya vermeyin.
600 tane.
1600.
Bin- 1600 mü?
600, 600, 600.
İn aşağı.
Nerede bina?
600. 600.
600.
1250.
Hayır.
Allah belanı versin.
Ya kopya kopya geldi ya oradan.
Adam 600 diyor.
600 dediler ya.
Ha 600 müymüş?
Evet.
Ben bir şey diyebilir miyim?
Allah Allah.
Söyle.
Şimdi bakın. <laughs> Buradaki <laughs> gülcü ablalar var ya zorla gül sattırıyorlar bize.
Evet.
<laughs> Bu gülü zorla 10 liraya aldık ama zorla aldık. Hani bir şey değil şunlara çünkü ben bu gülü zorla aldım.
Kime vereceksin o gülü?
Manitama vereceğim. Ay, İsmi Ege bu arada onu çok seviyorum. Umarım onu.
Sen? Sen kime vereceksin?
Anneme.
Annene. Sen?
Abi ben zorla aldım valla geldim çantam parayı aldım.
Verecek birini bulamadın mı?
Ne?
Verecek biri var mı?
Annem var abi bak kime vereceğim?
Vallahi bir şey değil mi? Eğer tamam mı abi?
Tamam çocuklar. Eyvallah. Hayır tamam değil. Devam ediyorum.
Evet.
Sen öpücük.
Evet abi sorular alalım.
Evet. Çocuklar sıradan gidiyorum ya tek tek alacağım tamam mı?
Tamam abi.
Sen milletvekili olsaydın meclise hangi önergeyi verirdin?
He. Önerge ne verirdim?
Evet.
Gülcü ablaların bu Türkiye'den kaldırılmasını.
Biliyorsun.
Yok tamam onu geçtim.
Ciddiye alalım biraz sulandırmadan. Hangi önergeyi verdin? Mesela eğitimle ilgili bir önerge vermek ister miydin?
Ha şey olsun şu eğitimci gitsin ben ondan nefret ediyorum. Söyleyeyim bunu hatta onlar çıksın.
Söyle.
<laughs> Bela okumayacağım ben şimdi hapise girmek istemiyorum.
Ama ya.
Gitsin. İmza toplayacağım ya.
Kimin için?
O pislik milli eğitim için.
Ha, sen ne diyorsun?
Gitsin gitsin kalacağız kalacağız abi kalacağız.
Ay vallahi gitsin ya. Şey bunlar şimdi 9 da ben normalde 11 abi ben de sağlıktan sınıfta kaldım. <laughs> Onum abi şu an.
Sen ne diyorsun?
Var ya ben beni bir yıl sınıfta bıraktı ya o adam. Ben sınıfta kaldım. Buradan gitmezse ben kendimi burada keserim.
Eyvallah.
Keserim.
Sınıfta kalma olayı artık geri gelmiş galiba değil mi arkadaşlar?
Abi gelmesin gelmesin abi.
Evet.
Biz var ya kalacağız kesin.
O, o geldiği için sınıfta kaldım.
Bütün dokuzlar kalacak yani sınıfta.
Ya.
Bütün okulum ben kalmayacağım.
Yani bu dönem eğitim yılının bitiminde artık okullar kapanıyor.
Ben kalacağım. Sen kalırsan artık zaten direkt gidiyorsun.
Bir bakmışsınız sınıfların yarısından fazlası
Evet.
E, Kalacağız abi kalacağız.
öğrencilerin yarısından
Abi
Yok böyle bir şey.
fazlası sınıfta kalmış.
öyle zaten ya.
Öyle mi olacak?
Evet 9'larda zaten önceden de böyleydi. Geçen sene falan 9'ların yarısı kalıyordu.
E şimdi daha kötü hepimiz kalacağız.
Ya kötü.
Çok kötü ya.
Ne yapmanız gerekiyor peki sınıfta kalmamak için?
Onun gitmesi lazım.
<laughs> Vallahi onun gitmesi lazım.
Ya bu kestirmeden cevap bu mu yani?
Evet.
E bu abi gitsin.
Evet abi.
En kolayına kaçmıyor musunuz biraz?
Ne yapacağız?
En kolayı bu ama bu gitsin de biz kurtulalım yani.
Eyvallah. Peki daha çok çalışırsak
Yok yok çalışıyorum ben.
Abi
kurtarma şansımız yok mu?
Çok çalış.
14 tane ders var zaten yani meslek biz meslekteyiz. 14 tane dersimiz var.
Hadi ya.
3 dersten kalınca sınıfta kalıyorlar.
Aa fenaymış.
Bir de bir de şu bizim okuldaki küçük kadının eee <laughs> aşçılık hocasının değişmesi lazım. <laughs> Söyleyeyim şimdiden. Değişsin abi. Bu kadın benim üzerime çok geliyor. Günde 10 tane sözleşme imzalıyorum onun yüzünden.
Bir de hocam eski Halk
Neden öyle?
Bir Her şey diyor.
hocası Sait hocam geri gelsin.
Aa çocuklar.
Onu çok seviyorum.
Bir de beni 8. sınıfa göndersin.
Kimse geri gelmesin lütfen ben artık okulu bırakmak istiyorum.
Niye soğudun mu okuldan?
Aha Gülce abla geldi. <laughs> Kurtuluş yok. Kurtuluş yok Gülce abladan.
Eyvallah. Kaç tane milletvekili var? Gel gel gitmeyin. E söyle bir şey. Bir şey söyle.
Gel yardım et. Bilmiyorum ya.
Sen söyle.
Maalesef.
Bir, şey, bir rakam söyle, sayı söyle.
Şimdi 81
Yukarı aşağı tahmin.
Her birinden
81 tane il var.
Attın. Sen söyle.
Hayır, düşünüyorum şu an 80 81 tane il var.
Söyle yukarı çık yukarı.
Büyük şehirlerde 10'ar ta 15-20'şer tane olsa.
Evet. Mantık yürütüyoruz.
500'ü vardır ya.
Evet.
5 500'ü vardır bence.
Çık.
700.
Hayır. İn.
600.
Evet 600 tane milletvekili var.
Kolaydı ya.
Sen ne diyorsun?
600 taneymiş zaten.